Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. Anlamayan kalmasın, yapı ile ilgili anlatım bozukluğu 2 ile devam ediyorum. Yani dil bilgisine dair anlatım bozukluğu 1'i halletmiştik. Şimdi böyle hani kavramsal olarak da karşınıza çıkabilecek olan, yani sınavlarda 11. sınıfta okuyan arkadaşlarımız veya üniversite sınavında belki birkaç yıldır sormuyor olabilirler. Ancak yani yeniden ben bu anlatım bozuklukları ile ilgili soru sorayım der ve bununla ilgili olarak sana destek atmak ve seni aydınlatmak adına bu videoyu hazırladım, içeriği hazırladım. Şimdi gereksiz iyelik ekine yer verme ile ilgili anlatım bozukluğuyla başlıyorum. Başlığım bu. Daha önce de özne yüklem uyumsuzluğu vesaire gibi veya uyum uyumsuzluğu bu başlıklardan bahsetmiştik. Şimdi burada öge eksiklikleri vesaire bunlarla da ilgili bir sürü özel dop dolu bilgilerle karşılaşacaksın. Efendim şimdi iyelik eki gereksizliği nedir diye içinden geçebilir. Üçüncü tekil şahıs iyelik ekinin gereksizliği ile alakalı. Peki bu neydi hocam? Ben de burada parantezde vermeye çalıştım. I, I, U, Ü ile alakalı bir durum var. Nasıl yani? Eğer sevgili arkadaşım bir cümleyi okuduğunda düzenli çalışmasını bilmeyen öğrenci stresle baş edemez şeklinde bir cümle ya bu. I'ları, i'leri üst üste görürsen ki birinci i iyelik eki, ikinci i hal eki ve dolayısıyla ne yapılması gerekiyor? Birinci i'nin gereksizliğiyle alakalı bir durum var. Nasıl yani hocam? Çalışmasını değil sözcük şöyle olmalı, çalışmayı şeklinde olmalı. Yani buradaki i'yı atıyoruz, iyelik ekini, üçüncü tekili iyelik ekini atıyoruz ve düzeliyor cümle. Diğeri de benzer. Bakınız, yolda yürümesini de başarmalıyız. Efendim yürümesini değil, neden? Çünkü birincisi iyelik eki, ikincisi hal eki canım arkadaşım. Dolayısıyla bunu düzelttiğimiz zaman yürümesini değil yürümeyi şeklinde düzelecek dostlar. Ve dolayısıyla hani iyelik ekini şu baştaki i'yi attık, cümle düzeldi ve gereksiz iyelik eki meselesi böyleydi. Üçüncü cümleyle zannediyorum daha iyi anlaşılacak. Babaannesi pasta yapmasını bilmezdi. Değil, pasta yapmayı bilmezdi. Yani birinci i iyelik eki, ikinci i hal eki ve dolayısıyla yapmasını değil yapmayı şeklinde düzeltirsek, yani i'yı şuradaki iyelik ekine atarsak anlatım düzelir. Biraz ince olabilir gerçi anlatım bozukluğu açısından. Hocam kalan ne? Kalan hal eki olarak adlandırabilirim. Yani iyelik ekini attık, hal eki kaldı. Evet, <clears throat> yeni başlıkla devam edelim. Sözcüğün yanlış yapılandırılması. Hocam yani yapılandırma deyince canım arkadaşım yani yapım ekiyle alakalı bir durum var. Bir cümlede bir sözcüğün aldığı yapım ekinin gereksizliği veya yanlış olması ile ilgili bir durum var. O şirketten alışveriş yapanlar tek tek aranıldı demiş mesela ilk cümlemizde. Şurada aranıldı da iki ek aynı tarzda ekler bunlar.
Yani biraz yine görmesi inceymiş hocam bunun diyebilirsin. Yani aramak fiil kökü, aranmak fiilden fiil yapma eki, aranılmak yine benzer, yani aynı ek. Dolayısıyla şu ikinci aynı anlamdaki eki atarsak anlatım düzeliyor. Yani aranıldı değil, bu sözcüğün mutlaka arandı şeklinde dönüşmesi lazım. Şu ek fazla, ıl eki gitti. Bu bölgede bölgevi sorunlar giderek artıyor. Yani bölgevi demiş. Buradaki i problemli gözüküyor. Hocam zaten okurken anladım diyebilirsin. Yani nasıl sorusu da yanıt veren ve sıfata döndüren tabii ki buradaki i ekidir. Yani nispet i'si diye bilinir yani. Bunun mutlaka bölgesel diye düzeltilmesi lazım. Yani buradaki bölgesel isimler isim yapma ekini almalı ve dolayısıyla i ekini atmalı, yerine seli getirmeliyiz. Takdir edersiniz ki bilinçleşme eğitimle olacaktır. Bilinçleşme karşılıklı yapma gibi bir durum oluşuyor. Bunun bilinçlenme şeklinde olması gerekiyor. Bilinçleşme değil efendim. Yine ekle ilgili problem var. Bu yapım ekleriyle ilgili problem olduğu için zaten yanlış yapılandırma olarak adlandırıyoruz. Komşu çocuğu terzici çırağı olmaya karar vermiş. Şimdi terzici deyince terzileri pazarlayan gibi oluyor. Garip bir mana çıkıyor. Dolayısıyla terzici değil terzi çırağı olmaya. Dolayısıyla buradaki c, c, atılmalı ve dolayısıyla anlatım düzelecektir. Yapım ekini attık ve doğru bir anlatım sağladık. Evet canlı dostlar, şimdi <laughs> evet canlısınız tabii ki de, yani o nasıl bir cümleydi hocam diyebilirsiniz. Canım arkadaşım, şimdi capcanlı devam ediyoruz. Yani heyecanlı bir şekilde dop dolu bilgiyle çatı uyumsuzluğu. Hocam valla başlık korkuttu beni diyebilirsin. Çatı uyumsuzluğunda can dostlar etkenlik ve edilgenlikle alakalı bir mevzu var. Hocam ya etken neydi? Mesela gitti etkendi ya canım arkadaşım. Nereden anladın hocam? Yani gitmekte LN2 olmadığı için etken. Mesela bunu edilgen nasıl yapabiliriz? Gidildi şeklinde yaparsak edilgene dönüşür. LN2 aldı, edilgen oldu. Şimdi bir eylem veya eylemsi etkense diğeri de etken olacakmış. Bir eylem veya eylemsi edilgense diğeri de edilgen olacakmış. Birisi etken, birisi edilgen olmuyormuş can dostlar. Ve burada bir renk değişikliğine git hocam diyebilirsiniz. Kanser tedavisinde yeni yöntemler kullanmaya başlandı. Başlandı da LN2 var mı? Var LN2. Dolayısıyla bu edilgen olan keşke mavi de alsaydın hocam yanına. Kullanmaya değil, bunun kullanılmaya şeklinde olması gerekiyor. Kullanılmaya. Yani canım arkadaşım edilgen Bu da edilgen. İkisi de eşitleniyor yani. Her ne kadar kasaba dışına taşınmışsa da beklenen rahatlığa kavuşulamamıştır. Kavuşulamamıştır edilgen, beklenen edilgen ama taşınmış da etken durumu var. Yani nasıl olacak? Taşınılmışsa diye böyle edilgene dönüşmesi gerekiyor. Yani edilgen edilgen olarak eşitlik sağlandı. Çatı uyumsuzluğunu giderdik. Evet, şimdi öge eksiklikleri nasıl yani hocam? Can dostlar, burada birleşik ve sıralı cümlelerde karşımıza çıkan bir durum var. Yani aslına bakarsanız ikinci cümlenin bir ögesinin eksik olması. Yani özne, nesne, yer tamlayıcısı veya zarf gibi çeşitli ögelerin eksikliğiyle alakalı. Birincisinde zaten bir şey olarak kullanılmış. Mesela yaşama değer veren diyoruz ya, bu buraya uyuyor. Yani neye değer veren? Yaşama. Dolaylı tümleç ya, buraya uyuyor. Ama yaşama kucaklayan tuhaf oluyor ya, tarzanca Türkçe oluyor. Dolayısıyla hani buraya uymadığı için bıkşık bıkşık yapalım bir. Buraya ne getireceğim? Yaşamı diye bir sözcük getirmem gerekiyor. Yani ı ekini almış bir sözcük getiriyoruz. Belirtili aslında nesne getiriyoruz. Nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu bu. Seni önemserdi. Tamam, bu buraya uyuyor. Ama seni çeşitli hediyeler alırdı, uymuyor. O zaman bıkşık bıkşık gitti. Buraya ne getirmem gerekiyor? Sana çeşitli hediyeler alırdı diye e ekini almış bir dolaylı tümleç getiriyorum veya yer tamlayıcısı getiriyorum. Şimdi can dostlar, burada kitaplara çeşitli anlamlar yükler. Şunu eşleştiriyorum. Neye yüklüyor? Kitaplara. Peki kitaplara her zaman söyleşirdi. Hayır. Buraya ne getirmem lazım? Kitaplarla diye efendim her zaman söyleşirdi. Yani Leyla ekini almış bir sözcük getirdiğime göre edat tümleci eksikliği var canım arkadaşım. Şimdi genelden özele doğru gidelim. Yani özne eksikliği nasıl oluyormuş? Şimdi ben burada birleşik ve sıralı cümlelerde ikinci cümlenin öznesinin eksik olmasıdır demişim ya. Hocam çok açıklayıcı oldu, bir şey anlamadım diyebilirsin. Yani burada şöyle bir şey desem, ikinci cümleye en sade yani eksiz kelime getiriyorum. Eksiz yani eklerden arınmış bir sözcük getiriyorum. Ve dolayısıyla özne eksikliği olduğunu görüyorum. Ağır hastanın tedavisi yapılarak taburcu edildi. Herhalde ağır hastanın tedavisi taburcu edilmeyecek. Ne olacak? Hasta taburcu edilebilecek. Dolayısıyla ikinci cümleye en sade hasta diye bir öznenin getirilmesi gerekiyor. Özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var gördüğün gibi. Dernek müdürünün yetkileri alındı cümlenin yüklemi ne alınmış? Dernek müdürünün yetkileri özne. İkinci cümleye dernek müdürünün yetkileri koyarsam problem oluyor. Dolayısıyla müdür dernekten uzaklaştırıldı.
Yani özne eksikliği söz konusu. Bu yaz 5 katlı binanın inşaatı bitirildi. Bitirildi cümlenin yüklemi. Bitirilen ne? 5 katlı binanın inşaatı özne. O zaman ve sanatsal faaliyet için hizmete girdi. Bina hizmete girmiş. Yani en sade, en eksiz şekilde sözcük getiriyorsun. İşte özne eksikliği böylelikle karşımıza çıkıyor can dostlar. Şimdi geldim nesne eksikliğine ve burada da ne yapıyoruz? Efendim, birleşik ve sıralı cümlelerde ikinci cümlenin nesnesine yer verilmemiştir. Yani eğer biz ikinci cümleye i ekini almamış sözcük getiriyorsak o zaman problemli bir durum oluşuyormuş. Ben ne getireceğim işte? İ ekini almış sözcük getireceğim. Peki Türkçe'ye sahip çıkmak, mesela burada Türkçe'ye sahip çıkmak uyuyor ama efendim buraya ne getirilmesi gerekiyor? Türkçeyi doğru konuşmak diye i ekini almış bir sözcük getiriyorum. Yani getirdiğim şey bir belirtili nesne, nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Gençlere her konuda güveniriz ve elbette destekleriz. Gençlere güvenirsin tamam ama ve elbette gençleri destekleriz. Yani buraya ikinci cümleye gençleri şeklinde i ekini almış bir sözcük getirdiğime göre belirtili nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Ama sorularda belirtili nesne belirtisiz nesne diye söylenmiyor bu arada. Bu cümlede bir anlatım bozukluğu var. Biraz esprili olsun diye bir şey yapmışım. Lütfen bulunuz. Lütfen anlatım bozukluğunu bulunuz. Yani anlatım bozukluğunu diye i ekini bozukluğunu, i ekini veya u ekini almış bir sözcük getiriyorum. Yani belirtili nesne eksikliğinden kaynaklanan yine bir anlatım bozukluğu var. Can dostlar, nesne eksikliğini de geride bıraktım. Şimdi yer tamlayıcısı eksikliğiyle ilgileniyoruz. Yani dolaylı tümleç eksikliği. Birleşik ve sıralı cümlelerde yine karşımıza çıkıyor. İkinci cümlede yer tamlayıcısının kullanılmaması. Yani eğer sen ikinci cümleye e, d, den, sen derken ben de yani ekini almış bir sözcük getiriyorsak o zaman yer tamlayıcısı veya dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu varmış. Klasik müziği sevenler kadar nefret edenler de var. Şimdi kadar burada en an sıfat fiil eki var ya, ikinci cümleye klasik müzikten diye dendan ekini almış bir sözcük getirmen gerekiyor. Yani denden ekini almış şöyle dolaylı tümleç veya yer tamlayıcısı olduğunu görüyorum. Yaşamı zenginleştiren, yaşamı zenginleştiren oluyor ama yaşama anlam kazandıran, yani yaşama anlam kazandıran şeklinde ikinci cümleye dolaylı tümleç getiriyoruz. Yani dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu oluyor.
Yaşam bir aynadır. Ne güzel de bir cümle. Güler yüze bakarsanız, yani yaşama güler yüze bakarsanız o da size güler. Yani ikinci cümleye gene dolaylı tümleç getirdik. E ekini almış sözcük getirdiğimiz için dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğunu gördük ve giderdik. Şimdi geldik edat tümleci eksikliğine. Şimdi edat tümleci ne hocam? Arkadaşlar edat tümleci aslında kiminle, neyle, neyle gibi hani devam eder tabii kim için falan da. Yani beni çok şu sonraki sorular kime göre gibi ilgilendirmiyor. Hani ben öge olarak edat tümlecinin sorularını böyle yazı vereyim istedim ama asıl benim mevzum kiminle neyle gibi sorular. Neden? Çünkü ben eğer ikinci cümleye Leyla ekini, ah Leyla ekini almış sözcük getiriyorsam edat tümleci eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Hata yaptığımızda bizi eleştirir, eleştirir cümlenin yüklemi, bizi eleştirir uyuyor ve bizi tartışırdı olmuyor. Ne olacak? Bizimle tartışırdı şeklinde ikinci cümleye Leyla ekini almış sözcük getiriyorum. Yani edat tümleci eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Üniversite arkadaşlarını aradı, üniversite arkadaşlarını bir sanat galerisinde buluştu. Arkadaşlarıyla bir sanat galerisinde buluştu. Yani ikinci cümleye arkadaşlarıyla şeklinde yine Leyla ekini almış bir sözcük getiriyorum. Kiminle sorusuna yanıt veren malumunuz öge. Efendim kiminle burada da vardı bakınız. Edat tümleci oluyor. Edat tümleci eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardı ve giderdik. Hadi bakalım eylemsi ve yardımcı fiil eksikliği demişiz. Şimdi can dostlar, böyle söz birlikleri anlamına uygun bir eylemsi ya da yardımcı eyleme bağlanmalıdır diye bir açıklama yapıyorum. Burada yapılan çalışmaları, önlemleri iyi incelemeliyiz. Şimdi burada önlemleri incelemeliyiz tamam da çalışmaları incelemeliyiz değil. Burada yapılan çalışmaları, pardon bununla alakalı değilmiş, özür dilerim. Ne oldu hocam, rengi soldu diyebilirsin. Yapılan çalışmalar oluyor, yapılan önlemler olmuyor. Buraya uygun olarak alınan önlemler, yani sözcüğün anlamına uygun bir sözcük veya eylemsi getirmemiz gerekiyor. Bununla alakalıydı. Pardon, ben de bir an böyle kendi hazırladığın cümlede hocam ne oldu rengin soldu diyebilirsin. Okulda aldığım zevki ve huzuru, aldığım zevk diyebilirsin. Aldığım huzur olmaz. Yani duyduğum huzuru şeklinde, duyduğum şeklinde ne olması gerekiyor? Uygun eylemsi, yani lık ekini almış olan bir eylemsi getirmem gerekiyor. Ki hani buradaki eylemsimiz anlamsal olarak huzur kelimesine uymadı.
Sinemada gazoz ve çekirdek yemek. Çekirdek yiyebilirsin, afiyet olsun. Efendim ama gazoz yenilen bir şey değildir. Yani bu sözcük buraya uymuyor. O zaman gazoz içmek ve çekirdek yemek şeklinde olmalıymış. Gazoz içmek niye yasak olsa çekirdeği anladık da. Toplum bundan en az zarar veya hiç zarar görmeden, zarar görmeden diyebilirsin ama en az zarar dediğine göre en az zarar görerek veya hiç zarar görmeden. Şimdi burada uygun, yani olumlu bir eylemsi getirmen gerekiyor ki anlamsal olarak olumluluk olumsuzlukla da alakalı bir şey olabiliyormuş. Evet sevgili dostlar, beni sabırla dinlediniz, teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada Edebiyat Sokağı'ndan Edebiyat Soru Bankası çıktı. Pek yakında sinemalarda demeyeceğim, pek yakında kitapçılarda. Ve sevgili dostlar, hani bir hashtag'imiz var işte, anlamayan kalmasın diye. Anlamayan kalmasın kitap çalışması da son sürat devam ediyor. Abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayınız sevgili dostlar. Selamlar, saygılar, her nerede yaşıyorsan canım.